Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün işkembe çorbası yapacağız. Gerçekten çok güzel oluyor. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. İşkembeleri diğer videoda temizlemiştim. Kanalımda bulabilirsiniz. Düdüklüye işkembelerimi alıyorum. 4 diş sarımsak doğradım. İçine güzel geçmesi için ben suyuna da koyuyorum. Tuz atıyorum bir tatlı kaşığı. 12 bardak su kullanacağım. Sıcak su koyarsanız daha çabuk pişer ama soğuk su da koyabilirsiniz isteğinize göre. Birazcık da limon sıkıyorum. Ve düdüklümün ağzını kapatıp haşlanmasını bekliyorum. Yarım saat 45 dakika gibi haşlanıyor. Şimdi terbiyesini yapalım. Bir yumurta kırdım. 2 yemek kaşığı yoğurt. Ben ev yoğurdu kullandım. Eğer market yoğurdu kullanacaksanız 3 kaşık koyun. 3 kaşık un. Bir su bardağı soğuk suyla bir güzel çırpalım. Pürüzsüz bir şekilde olması gerekiyor. 3 diş sarımsağı ezecekle eziyoruz. Biraz da tuz atıyorum kolay ezilmesi için. Benim işkembem 45 dakikada pişti. Siz kontrollü pişirin, erken ya da geç de pişebilir. Süzdüm. Suyunu şimdi tencereme alıyorum. İşkembeleri de istediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğramayı tercih ettim. Ne büyük ne küçük. Bu arada benim kullandığım kuzu işkembe. Bir kuzunun işkembesi bu çorba için yeterli oluyor. Yaklaşık 6-7 kişilik bir çorba. Suyumuz kaynadı. Terbiyesiyle birleştiriyorum. Biraz kepçeyle içine koyuyorum ki herhangi bir kesilme olmasın diye. Çünkü içinde yoğurt var. Direkt koyarsanız kesilebilir. Riske atmayalım. Ezdiğim 3 diş sarımsağımı koyuyorum.
Doğradığım işkembelerimi koyuyorum. 10-15 dakika kaynatın yeter. Zaten işkembeler pişmiş oluyor. Biraz suyunun özleşmesi gerekiyor. 10-15 dakika yeterli oluyor. 1,5 yemek kaşığı tereyağımı tavama aldım. Eritiyorum. Bir kısmını çorbanın içerisine, bir kısmını da çorbanın üzerine dökeceğiz. Çorbamız da kıvamını alıyor yavaştan. Birazdan kapatacağım altını. Evet. Kalan tereyağı da kırmızı toz biber ekliyorum üzeri için. İstediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Evet ve çorbamızın son hali bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlarda belirtin. Videom buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.